Odur saf ve temiz olan. Yağmur olur, düşer boncuk boncuk. Misafir olur tomurcuk yapraklara, şıp şıp düşer kara toprağa. Rahmet olur, bereket olur, nefes olur küçücük karıncaya, küçük bir dere olur can verir, can olur cana, can katar nebata. Bazen ateşin içinde göl olur İbrahim'e, bazen de yol olur Musa'ya, zemzem olur İsmail ile annesi Hacer'e, ferahlık verir ezan sesiyle kurumuş dudaklara. Arındırır ruhu ve bedeni tüm kirlerden, sakindir, suskundur ve de tutkundur yaratılana. Irmak olup coşar, resimlere poz, şelale olup akar. Yeşil olur kıvrım kıvrım, kimi zaman memleketler dolaşır. Masmavi çarşaf olur, serilir uçsuz bucaksız diyarlara. Kimi zaman da kızar, sel olur, tufan olur. Çile olur, çekilmez olur, afat olur, son olur.